Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Dream League ikinci bölüm oynayacağız. Yanımda kuzenim. Şampiyonlar Ligi maçını yapalım şimdi. Real Sociedad maçımız var. İşte kadrosunu görüyoruz. Güçlü bir takım ama yenmek istiyoruz. Şimdi Zubimendi aldı topu. Mendes, Mendes kaptırdı. Aldı topu. Joshua King savunma. Arkadaşlar dün de savunma araya, araya girmişti. Bugün de. Şimdi Kent, Ryan Kent. Senin kanalın ismi ne? Arkadaşlar kuzenim kanalında abone olmayı, like atmayı unutmayın. Oyun kutusu. Arkadaşlar Mendes aldı. Faul var diyor hakem. Zubeldia aldı topu, uzun gönderdi şimdi. Savunma karşıladı. Ryan Kent. Kent aldı. Kent. Joshua King. King. King gidiyor. Karşı karşıya. Joshua King direkten döndü arkadaşlar. Çok şanslısınız. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Çok şanssızız. Silva aldı. Loftus-Cheek aldı şimdi Kent. Joshua King karşı karşıya. King gidiyor. Joshua King ve gol. Arkadaşlar bir sıfır öndeyiz. Arkadaşlar bir sıfır öndeyiz. Gol. Gol gol gol. Evet arkadaşlar. Şimdi Zubimendi aldı topu. Zubimendi Lenormand. Lenormand uzun gönderdi. Birden kalecimiz açtı kaldı. Kostil. Sizin takımınızı da yazın, hangi oyuncular var? Güzel oyuncular var mı? Yazın. Yaz, abone olmayı ve like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bunlar ücretsiz arkadaşlar, yapmayı unutmayın. Joshua King aldı şimdi. Kent aldı. Kent, Kent gidiyor. Rafael Leao'ya verdi. Leo sola dönmek istedi ama orada savunma karşı. Remiro Zübeldi'yi aldı. Eli tutundu. İlk yarı bitti. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. Arkadaşlar şimdi basmıyor arkadaşlar, niye ki? Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. Ruben Loftus-Cheek aldı topu. Sterling'e verdi. Dument. Dument aldı. Mendes. Mendes aradan oynadı. Kent vurdu. Kaleci. Kaleci çıkardı. Remiro.
Remiro kurtardı. Şimdi Romain Saiz. Kubo. Kubo aldı topu arkadaşlar. Kubo gidemedi. Joshua King. King aldı. King gidiyor karşı karşıya. Joshua King vurdu. Kaleci ve evet dışarı atmış King. Ben o kaleci kurtardı sandım arkadaşlar. Şimdi kullanıldı. Uzun gönderdi Kent'e doğru. Kaleci çıktı. Kale boş mu? Hayır. Aldı top şimdi kaleci. Ceza sahası. Remiro. Kafayla. Şimdi ikinci golü arıyoruz. Kent aldı. Ortaya döndü. Savunma. Evet. Savunma karşı. Mendes aldı. Kent'e bıraktı. Kent oraları sever. Vurdu. Evet şimdi korner. Arkadaşlar korneri kullandık. Orta geldi. Kafa direkten döndü. İkinci hamle. Oyarzabal. Elizondo. Elizondo. Çevirdi. Savunma karşıladı. Sterling. Attı. Verdi Kent'e. Kent. Kent gidiyor. Kent. Gol. Ay bir şey oldu da. Heh, tamam. Şimdi sakatladılar. Kendi adam plus iki koydum. Oraları sever. Şimdi free kick kullanacağız. Raheem Sterling topun başında. Oraları sever. Vuruş. Defans. Defanstan dönüyor. Mikel Merino. Aldı şimdi Merino. Navarro. Navarro bir sıfır öndeyiz. seksen dördüncü dakika. Navarro. Navarro. Gidemedi. Biz bir defansımıza dönelim. Bir durduralım. Değişiklik yapalım arkadaşlar. Darmian'ı alalım. Defansımız yorulmuş. Bunu alalım. Bunu buraya alalım. Burayı da buraya alalım.
Olarak evet, daha fazla değişikliğimiz bitti. Top bizde. Loftus-Cheek aldı. Ruben Loftus-Cheek. Mendes. Savunma karşıladı. Romain Saiss. Oradan bir müdahale. doksan artı üç verildi. doksan artı üçteyiz. Maç artık bitir diyoruz. Navarro. Navarro touch. Bitmedi maç. dört değişiklik yaptık. Uzun gönderecekler. Artık gol arıyorlar derken savunma. Ve maç bitti arkadaşlar. bir sıfır kazandık. Şampiyonlar Ligi'nde kazanıyoruz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi reklam oldu. Şimdi transferlere bir bakalım. dokuz yüz doksan dört liramız var. Burada Gibbs White var, alalım mı? Morgan Gibbs White, takımımıza bir bakalım. Taşlar yok, almamıza gerek yok zaten. Ben şuraya al. Şuraya. Evet arkadaşlar, bu da videoyu bitiriyorum. Gör- görüşürüz. İyi bakın kendinize, hepinize bay bay.